TelevizyonGazetesi.com, Detay Melis Civelek ismi dizi dünyasında güçlü senaryoları ile tanınıyor ve bugüne kadar ortaya koyduğu hikayelerle de birçok izleyici tarafından yakından takip ediliyor. Senarist Melis Civelek, Adını Feriha Koydum dizisi ile dikkatleri üzerine çekmişti. Çağatay Ulusoy ve Hazal Kaya ikilisinin başrolünde yer aldığı Adını Feriha Koydum dizisinin 48 bölümünü yazan Melis Civelek, ayrıca Güllerin Savaşı dizisinin de senaristi olarak akıllara yazıldı. Asla Vazgeçmem, Bir Umut Yeter gibi etkili dram projelerinde de ismini gördüğümüz Melis Civelek, geçen sezon ise Sol Yanım isimli dizinin hikayesini yazan kişiydi. Zeynep Gür ile birlikte, Yasak Elma dizisinin de senaristi olan, 2018 yılında başlayan projenin 5 sezon ekranda kalmasının ardındaki senarist olarak dikkat çeken Melis Civelek, hem Yasak Elma'nın 6. sezonunu yazıyor hem de bir başka dizi için çalışmalar yürütüyor. Kızılcık Şerbeti dizisi ile senarist Melis Civelek yeni sezonda yeniden sahne alıyor. Faruk Turgut'un sahibi olduğu Gold Film tarafından hazırlıkları devam eden dizinin ismi Kızılcık Şerbeti. Show TV ekranında yayınlanacak olan yeni dizinin yine çok etkili bir hikayesinin olacağı gelen bilgiler arasında bulunuyor. Bir aile dramı olarak izleyeceğiniz Kızılcık Şerbeti dizisi için senaryo çalışmaları sürerken, bir yandan da ön hazırlıklar yapılıyor ve oyuncu seçimlerine de başlandı. Özel içerikler YouTube kanalı.